İlgili üyeliğimle ilgili eğer bir sorun varsa ben yıllarca bu sendikada sizi aradığımda bir dakikada onayladınız.
Onaylanmadı.
Şu genel kurula gelip de bakın ta Nevşehir'den geldiler. Şu karda kışta canlarını dişlerine takarak geldiler. Allah rızası için. Allah rızası için şu terim, alın terim var benim burada.
Ben. Tamam.
Allah rızası için size yalvarıyorum.
Herkes yalvarmana gerek yok.
Şurada gelen delegelerime saygı gösterin.
Ben delegelerin Serhat bu gibi bu gibi duygusal konuş, delegelerin başımızın üstünde yeri var.
Kazansın. Ben kazansın arkadaşlar. Kazansın arkadaşlara ben...
Bak sen diyordun üyeydim diyorsun, şimdi diyorsun ki onay bekliyorum diyor. Senin üyeliğin
Başkanım ben, benim üyeliğim burada. Benim üyeliğim.
Resmi kayıtlarda Çalışma Bakanlığı'nın kaydında üye gözüküyor.
Ve
değil.
bakın başkanım.
Üye gözüküyor bak.
Altında ne yazıyor?
Bakın bak.
Altında ne yazıyor?
Sizin kararınız ne?
Arkadaşlar yargı yolu açık. Toplantı bitmiştir. Arkadaşlar sizden rica ediyorum oy kullanmadan gitmeyin. Hepinize hayırlara vesile olsun. Tamam.
Arkadaşlar.
Kardeşim bir ay, bir ay bizim yasal süremiz var.
Bir dakikada onaylanacak şey. Bir dakika.
Bir ay.
Yasal süreyi kullanmayabilirsin başkanım. Bir dakika.
Kullanıyoruz.
Bir dakikada. Ya başkanım bunu Allah rızası için yapmayın. Yapmayın. Sizin de var çoluğunuz çocuğunuz, benim de var çoluğum çocuğum. Ben bunu hak etmedim.
Serhat.
Ben bunu hak etmedim. Allah rızası için yapmayın. Ben buralara emek verdim.
Emek.
Benim çoluğum çocuğum perişan. Ramazan günü perişan ettiniz beni. Beni yaktınız. Yapmayın. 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 Allah rızası için. Yapmayın. Bir dakikada onaylayacağınız şeyi.
Serhat.
Bir dakika, bir dakika. Yapmayın.
Kardeşim oy kullanacaksın. Sonuçta bunu duygu sömürüsüyle yapamazsın. Herkes burada çalıştıysa on dokuz yıl hakkını aldı. Parasını aldı. Ben de aldım, o da aldı. Onun için evet arkadaşlar seçimlere geçiyoruz. Toplantı bitmiştir.
Başkanım bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? Siz, ben yirmi sene Talas Belediyesi'nde çalıştım. Siz de benim, bakın sendikacılığınızı boş verin. Bir abim olarak yirmi sene, yirmi beş senedir sizinle alakalı cümle kuracak adama canımla dişimle karşı çıkarım. Yalnız bakın ben şu anda sabah saat yedi buçukta acilden gece yarısından beri serum yiyerek geldim. Oruç ağzımla ben burada oy kullanacağım diye geldim. Yani böyle bir şey vardı, çok özür dilerim.
Arkadaşlar
Çok özür dilerim başkanım, itiraz etmek için değil.
bak ben itiraz et demiyorum.
Ben Serhat Başkan'ı...
Bak diyorum ki bakın ben burada divan başkanı. Bak ben ya kardeşim sen aday olmayan biri üye olamaz.
Başkanım size, size itiraz etmek için gelmedim.
Üye, üye olmayan.
Ben size itiraz etmiyorum. Siz ne derseniz ben yine yargınız ama
Bak itiraz edebilirsin. Ben diyorum ki arkadaşlar Serhat Çelik bakanlığın verdiği görüşe göre de ha genel merkezde onay bekliyor bekliyor oyla onaylamayabilir.
değerli başkanım çok özür dilerim.